Dezlemi! Elmas yuvarda, elmas yuvarda. Şerif'in sana bir teklifi olacak. Akşam salonda buluşalım dedi. Salon mu? Salon dedi. Ya. Ben de elmasın peşindeyim. Kaç saattir tek kelime alamadım. Boşa vakit kaybı. Güzel, güzel, güzel. Aferin. Konuş! Konuş! Elmas nerede? Gelin bakalım, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Bak lan o masada. Koca kotlu. O masa sen haricinde. Oraya fidaların mörde oturacak. Buyurun. Hoş şanslar. Gelin bakalım sevgili meslektaşım. Hoş geldiniz. Bak oraya, viski ver. Hoş şanslar, birazdan gelirim yine. Lan ben sana 18 yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Şak! Atın şunu dışarı. Kavga çıkmasınlar daha zamanı diye. Lan Johnny ne yapıyorsun? Babam Johnny istedi. Ver bağırın. Hadi vur bakalım. Ne oldu, yamuldun mu? Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti. Kankanlara hiç bakmıyorsun. Efendim, benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum. İyi akşamlar. Jolileş <laughs> yok mu? Gelir birazdan. Pompada mı yoksa? <laughs> Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize kızılderili kıyafetleri lazım. Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım yiğidim. Oturma. Postaneyi soruyor. Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu CEO şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada barınamaz iç İt oğlu ikler. Ne de Johnny'leşe yanlış yapmak neymiş? Öğrensin kavatlar, değil mi? Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız. Yaşa. Bu CEO'lara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse. Doğru söyle, pompadan mıydın? Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma. Ne var canım benden? Çoğun var. <laughs> Ne var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur. İçeride bıyığı var dediler, duydum. Ya benim de bıyığım var, ne olacak? de güzelliği görememişler demek ki. Ya tabii tabii. Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan bazı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli. Yarın görüşürüz. Kovboy, içeri gelsene. Ben kovboy değilim anam. Geç. geç. Vay be. Muhteşem bir hikaye. Elmas olarak geçmiş demek. Evet abi. Ya ben en çok bunu nasıl çizmeye bağlayacağım onu merak ediyorum. İyi e, çizme şeyin işte ya. Johnny Dash'in çizmesi değil mi? Değil. Değil abi ne alakası var? Dinle. Bunlar... Ya çok... Sekicim bir ara verelim mi be? Ben bir su dökeyim. mi abi. Evet ya yani, müsaadenizle <laughs> ben de bir gideyim geleyim. Nasıl gidiyor? Muhteşem. Ver bakalım şu kapıçinoyu ya. Dur sipsiyi takayım da bir dakika. As. Ne oldu? Düştü. Şimdi işin yoksa on dakika ara. Yakari. Yakari mi? Hamle ve yakari. de yakari. yakari. Hani yakari. yakari. Aziz efendi sezgilerimi kullanacağım. Selam sana demir ayak. Merhaba kartal gözü. Dalga mı geçiyorsun lan? efendim. E, Çerokilerden istenmeyen tüy. Cherokee mi? Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Poinciak. Eşef'e selam getirdik. Merhabalar şef. Özkan Uğur. Özkan şöyle oturalım. Hoş geldiniz. Ben Kızılkayalar. Bu da oğlum Bambi. Sağ ol Şef Tokus. Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar. Kayalara geldik. He. Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik. İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız. Efendim, annem hep kız istemiş. Olmamış mı? E, olmuş mu? Olmamış. Çerökiler bizim kardeşimizdir. Onların birleşip çoğalması bizim mutluluğumuzdur. Ağlayan kaya, tüsü yak. Billurları getirin. Billur ne? E, kristal kaseler. Geç bakalım damat şöyle ortaya. falta taşakları ailenize bereket getirecektir. Hep <laughs> piyasa. Hey. Hey. Güneş yere değdiğinde birer barış çubuğu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın. Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle. İyi misin? İyiyim. Şef ben de taşak geçti <laughs>